16. sorumuz. Bu metin aşağıdakilerden hangisiyle devam ettirilirse sohbet türüne örnek bir metin olur? Evet, türlerle alakalı, metin türleriyle alakalı bir soru. Bakalım metnimize. Boş bırakılmış topraklar zamanla 100.000 çeşit yabani otla dolar. Yararlı olabilmeleri için onlara kazma vuruyor, işe yarar tohumlar ekiyoruz. Ruhlar da böyledir. Onları bir fikirle uğraştırıp dizginlerini tutmazsanız uçsuz bucaksız bir hayal dünyasında başıboş, öteye beriye dolaşıp dururlar. Bir amaca bağlanmayan ruh yolunu yitirir. A şıkkını getirelim. Yolunu yitirir diyelim ve biraz da amaçlarımızdan bahsedelim. Ne dersiniz? Evet, A şıkkında bu ifadeyle birlikte samimi bir havaya girilmiş, bir sohbet havası oluşturulmuş. Okuyucuya zaten soru sormuş. Diğer şıklara da bakalım. Bir amaca bağlanmayan ruh yolunu yitirir demesi kolaydır. Önemli olan bunları söylemek ya da yazmak değil, anlattıklarını kendi yaşamında uygulayabilmek ve çevrendekilere de bu konuda örnek olabilmektir. Evet, bu da eleştiri türüne bir örnek oluyor. Bu şekilde devam ettirirsek. C'ye bakalım. Bir amaca bağlanmayan ruh yolunu yitirir derken kuru bir öksürük nöbetine tutuldu Şermin abla. Koşup bir bardak su yetiştirdim rahat etsin diye. Evet, bu ifadeden sonra itibaren bu hikayeye dönüştü. Bir olay var, kişi var. D şıkkı ne oluyor bakalım? Bir amaca bağlanmayan ruh yolunu yitirir diyerek ormanın derinliklerinde kayboldu Arıbala. Onun bu öğüdü beni çok etkiledi. Bu öğüdü arkadaşlarım Tilki Kurkur, Simsim Sincap ve Köstebek Köskös'le paylaşmak için hızla köyüme doğru uçtum. Evet, burada da bir fabl örneği olmuş. Masal da diyebiliriz. Evet, cevabımız karşılıklı konuşuyormuş havası içerisinde A şıkkındaki ifademiz işaretliyoruz.
17. sorumuz grafik sorusu. Grafikte sinema salonlarında gösterimde olan filmlerin türleri. Evet, bilim kurgu, polisiye, macera, komedi, çizgi film ve salonlarda bulunan izleyici sayıları verilmiştir. Salon 1, salon 2, salon 3, salon 4, salon 5 ve izleyici sayıları. Bu bilgilere ek olarak bilinenler şunlardır. Ayşe salon 4'te.
Ayşe salon 4'teymiş. Hemen Ayşe'yi buraya yazıyoruz. Ayşe salon 4'te. Yani komedi izliyor. Burak ise izleyici sayısının en az olduğu salonda film izlemiştir. Bakıyoruz en az 5. salon. Burak demek ki çizgi film izlemiş. Buraya da Burak'ın B'sini yapalım. Evet. Macera filmi sevmeyen Ayça, arkadaşı Yasemin'i tek bırakmamak için izleyici sayısının fazlalığına göre baştan ikinci sırada olan filmi tercih etmiştir. Evet, Ayça macera filmi sevmiyormuş ama arkadaşı Yasemin'le birlikte izlemek istiyormuş filmi. Evet, Ayça da salon 3'te, yani arkadaşının hatırına sevmese de macera filmi izliyor Yasemin'le birlikte. Bu da Yasemin'in Y'si olsun. Figen Ayşe ile aynı salondan çıkmıştır. Ayşe neredeydi? Salon 4'teydi. Figen de buradaymış. Bu da Figen'in F'si olsun. Evet. Tülin 24 kişiyle birlikte film izlerken 24 kişi, hemen bakıyoruz, bura 20, bura 25. Tabii Tülin kendini saymadığı için 24 kişiyle birlikte, Tülin de olunca 25 kişi oluyor. Film izlerken demek ki Tülin de macera filmi izliyor. Filmi merak ettim doğrusu. Bayağı rağbet var. Evet. Nergis çizgi film izlemiştir. Nergis Burak'la birlikte burada demek ki. Evet. Ne soruyor? Buna göre aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? İzleyici sayısı en düşük olan filmi Burak ve Nergis izlemiştir. Bakıyoruz. Evet, Burak ve Nergis çizgi film izlemiş. Doğru. Ayça ile Yasemin filmi Salon 3'te izlemiştir. Bakıyoruz. Ayça ile Yasemin Salon 3'te izlemiş. Bu da doğru. Şöyle yapalım mı? Doğru. Doğru. Tülin macera filmi, Figen ise bilim kurgu tercih etmiştir. Tülin macera filmi, evet. Figen ise bilim kurgu. Hayır, bilim kurguyla alakalı bir şey yok. Figen komedi filmi izliyor. Bulduk galiba ama ne yapıyoruz? Diğerine de bakacağız. Salon 2'deki polisiye filmine gidenlerle ilgili sadece sayısal veri bulunmaktadır. Evet, bu da doğru. Cevabımız C şıkkı.
18. sorumuz sözel mantık sorusu. Aşağıda bazı kitaplarla ilgili bilgi verilmiştir. Okuyalım. Çalıkuşu, Reşat Nuri Güntekin tarafından 1922 yılında yazılmış Osmanlı Devleti'nin son yıllarını anlatan bir romandır. Türk Edebiyatı'nın en çok sevilen klasik eserleri arasında yer alır. Zeytin Dağı, insanı derinden etkileyen tarihi bir süreci, bir imparatorluğun çöküşünü o zamana göre en duru Türkçe ile karşımıza getiren anı kitabıdır. Diğer kitabımız, eser Sait Faik Abasıyanık'ın 1936'da yazdığı hikaye kitabıdır. Toplam 19 ayrı hikayeden oluşmuştur. Kitaba adını veren ilk hikaye olan Semaver, İstanbul'da Halıcıoğlu'ndaki bir fabrikada işçi olarak çalışan Ali'nin annesiyle geçirdiği mutlu günleri anlatır. Diğer kitabımız, çağdaş bir içerikle kurduğu, kendine özgü söyleyişiyle hayat dersi gibi okunabilen bir şiir sevdalısı. Yalnızlık paylaşılmaz derken burada bir yazım yanlışı var. Akla gelen, akla değil, akıla, akıla yazılmış. Evet, akla yazılması gerekiyordu. Özdemir Asaf. Mısraları genç kuşak okurların her zaman ilgisini çeken Asaf bu kitabıyla yalnızlara değil yalnızları olması lazım. Seslenmiştir. Bu işte bir iş var. Bakalım. Ayla, Buket, Şirin, Demet, Sezgin, Tamer, Cem. Yukarıda kısaca anlatılan kitaplardan birini seçerek bireysel veya iki kişi birlikte kitap tanıtımı yapmışlardır. Öğrencilerin kitap tanıtımları ile ilgili bilinenler şu şekildedir. Şirin, Türk Edebiyatı klasik eserleri arasında yer aldığı belirtilen kitabı seçmiştir. Evet, Çalı Kuşu'ydu bu. Evet, roman. Romanı seçmiş Şirin. R yapalım. Sezgin bilgilendirme kısmında yazım yanlışları bulunan kitabı seçmiş. Evet, biz onu yakaladık. Demek ki Sezgin şiiri seçmiş. Hikaye türünü seven Buket ve Ayla aynı zamanda Sait Faik hayranıdır. Ancak Buket şiir kitabı seçmiştir. Kim seçti? Buket seçti yalnız. Şiir seven Tamer, tanıtımı Cem'le birlikte yapmak istediği için tercihini Cem'in tercihinden yana yapmıştır.
Burada bir kitaplarla ilgili bir veri yok. Sadece biliyoruz ki Tamer'le Cem birlikteler. Birlikte tanıtım yapmışlar. Kitap okumayı seven Demet tür olarak romanı seçmiştir. Evet, romanımız da Çalıkuşu romanıydı. Şimdi buna göre aşağıda verilenlerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Ayla tek başına hikaye kitabı tanıtmış olabilir. Tanıtmış olabilir mi? Hikaye türünü seven Buket ve Ayla aynı zamanda Sait Faik hayranıdır. Ancak Buket şiir kitabı tercih etmiştir. Birlikte tanıttıklarına dair herhangi bir ibare yok. Ayla'nın ne tanıttığıyla alakalı bir ibare yok. Ayla hikaye kitabı tanıtmış olabilir. Cem ve Tamer birlikte hikaye kitabı tanıtmış olabilirler. Evet, Tamer ve Cem, Cem ve Tamer birlikteler, bunu biliyoruz ama tanıttıkları kitap türüyle alakalı bir bilgi verilmemişti. Hikaye kitabı tanıtmış olabilirler. Evet. Demet Şirin'le birlikte aynı kitabın tanıtımını yapmıştır. Evet, Şirin romanı tanıtmıştı. Demet de romanı tanıtmıştı. Aynı kitabı tanıtmışlar. Sezgin tanıtım için ana türünde olan kitabı seçmiştir. Bu arada şunları da işaretleyelim. Bunları bulduk. Sezgin neydi? Yazım yanlışı yapılan, tanıtımında yazım yanlışı yapılan kitabı tercih etmiştik. Kitabımız şiirdi ama burada ne diyor? Anı diyor. Dolayısıyla kesinlikle yanlış olan şıkkımız D şıkkı arkadaşlar. 19. sorumuz. Numaralandırılmış cümlelerdeki söz sanatları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet, söz sanatları ile ilgili bir soru. Bakıyoruz. Birinci cümlemiz, keder içimde gizli bir yılan misali yuvalanmıştı. A şıkkında birinci cümlede benzetme sanatı bulunmaktadır. Kederi yılana benzetmiş, dolayısıyla benzetme sanatı var. Bu doğru. İkinci cümle, dışarıda kızıl bir gökyüzü vardı. Gün bu hatırayı da yanına alarak geçmişe karışmak üzereydi. İkinci cümlede hem zıtlık hem de kişileştirme sanatına başvurulmuştur. Bakıyoruz, kişileştirme sanatı var. Gün işte bu hatırayı da yanına alarak geçmişe karışmak üzereydi. Böyle bir insan gibi düşünülmüş. Yanına alması işte yürüyormuş gibi bir izlenim uyandırıyor.
Ama zıtlık, karşıtlık durumu, gülmek, ağlamak ya da mutlu olmak, hüzünlenmek gibi farklı durumlar söz konusu değil. Evet, kişileştirme var ama zıtlık yok. Gene diğer şıklara da bakıyoruz, ihmal etmiyoruz bunu, bu hataya düşmüyoruz. Üçüncü cümlede kişileştirme sanatı vardır. Bana söyleyecek sözleri olan martılara doğru adımlarımı sürüklüyorum. Evet, martıların söyleyecek sözleri olması, yani konuşabilir bir özelliği olması bu insanlara ait bir özelliktir. Dolayısıyla kişileştirme var. Bunu da söyleyebiliriz. Dördüncü cümlede konuşturma ve benzetme sanatı yapılmıştır. Bakalım dördüncü cümlemize. Suskun gecenin karanlığında ay yorgunum dedi. Ay, ay konuştu. Evet, konuşturma var. Gökyüzünde inci tanesi gibi parlayan yıldız. Yıldızla neye benzetilmiş? Parlaklığından dolayı, renginden dolayı, görüntüsünden dolayı inci tanesine benzetilmiş. Bu da var. Cevabımız B şıkkı. 20. ve son sorumuz. Bu metinde altı çizili ifadelerle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Okuyoruz metnimizi. Yaşamın dümeni kendi ellerinde ve dev dalgalar sana dümeni kırdırıp rotayı verecektir. İhtiyacın olan tek şey cesaret. Yola çıkmaya, yağmurda ıslanmaya, kahraman olmaya cesaret et. Evet, güzel bir metin. Dev dalgalar dümeni kırdırmak. Tabii ki burada mecaz anlamda kullanılmış. Hayat senin hayatın, istediğin gibi yaşayabilirsin. Ne yapacaksın diyor. Cesur olacaksın diyor. Hayat bir mücadele. Bu mücadelede cesur olursan, cesaret edersen, engelleri aşarsan güzel yerlere gelirsin anlamı var. Doğru yola gideceksin anlamı var. Ulaşırsın anlamı var. Şimdi bakalım. A şıkkında dev dalgalar büyük fark ayrılık olarak değerlendirilmiş. Yaşamın dümeni kendi evlerinde ve büyük farklar, büyük ayrılıklar sana hileye, düzene başvurdurup rotayı verecektir. Olmuyor gördüğünüz gibi. Burada hileye, düzene başvurmak, bu dümen çevirmek. Burada bir dümen çevrilmiş bize karşı ama biz bunu yutmayız tabii ki. A şıkkı olmuyor arkadaşlar. B'ye bakalım. Yaşamın dümeni kendi ellerinde ve felaket uyaranları sana Yön değiştirtip rotayı verecektir. Bu oluyor gibi açıklayalım. Felaket uyaranları, dev dalgalar burada felaket uyaranları. Yani sen yolunda ilerlerken karşına bir takım engeller, zor durumlar, hatta tehlikeler çıkabilir. Ne yapacak? Sen bunlar uyarıcılar, bunları sana senin fark etmeni sağlayacak ve dümeni kırdıracak. Yani senin tehlikeden uzaklaştıracak, yön değiştirmek ya da bu engeli nasıl aşabileceğin için, aşabilmen için farklı bir yol gösterecek sana. Bu oluyor. Ama diğer şıklara da bakalım. Bazen iki şıkkın da uygun olduğu olabiliyor ve bizim en doğrusunu bulmamız istenebiliyor. O yüzden daha önce de tekrar ettiğim gibi bu çok önemli. Ya tamam ben doğru şıkkı buldum deyip bırakmıyoruz. Bir yüzeydeki kıvrım, dev dalgalar. Evet, bu dalganın gerçek anlamı deniz dalgası anlamında, suda oluşan dalga anlamında. Dümen kırdırmak, gücünü etkisini azaltmak, hayır alakası yok. Bariz bir şekilde belli zaten. D'de titreşimin bir ortam içinde hızla yayılması, dev dalgalar derken, evet buradaki dalgalar da bu frekans, işte ses dalgalarından bahsediyor. Dalganın diğer bir temel anlamı, gerçek anlamından bahsetmiş. Dümeni kırdırmak, yeni tutum, durum, davranış kazanmak. Burada dümeni kırdırmakla bu kastedilmiyor. Bu ifade de kastedilmiyor. Doğru cevabımız B şıkkı.